Çok güzel bir azılı geldi. İlk atışta vurdum. Fakat yaralı olma ihtimaline dikkate alaraktan ikinci atışı da yaptım. Aşağıya dereliğe yuvarlandı. Dere çok engin bir dere. Fakat bir şekilde bakmaya gideceğim. Evet, av devam ediyor. Rast gelsin.
Değerli avcı dostlar, yaban domuzumuz dereye aşağıya yuvarlanmıştı. Onu takip ettikten sonra aşağıda yaralı vaziyette gördüm. Dolayısıyla sonlandırıcı bir atışı da yapmak durumunda kaldım. Güzel bir azılı olduğunu düşünüyorum. Şu an takriben bir 50 metre mesafedeyim. Şimdi aşağıya doğru ineceğim. Evet, çok güzel bir azılı.
Saygıdeğer avcı dostlar, bek avımızda çok güzel bir azılıyı vurmak nasip oldu. Çok tedirgin gelen, yılların tecrübesini edinmiş gerçekten büyük ve güzel bir azılı. Onu hissettikten, algıladıktan sonra pozisyonumu aldım. Tabii kameraları açmak bir risk faktörü ama zaman içerisinde tecrübeyle ona hissettirmeden bunu yapma imkanına sahip oldum. Ardından yaban domuzu önce bir şeyler algıladığını, hissettiğini düşünmüş olmalı ki bir durdu. Fakat benim tepkisiz kalmam herhangi bir şeyin olmadığını onda uyandırdı. Ardından tekrar ilerledi. Sonra tekrar şüphelendi ve bir kez daha durdu. Durduktan sonra ben zaten atış pozisyonundaydım ama yine de gelme ihtimalini düşünerekten ateş etmedim. Fakat ikinci bekleme anından sonra muhtemelen arkamdan esen rüzgarın da etkisiyle benim kokumu aldı ve bir kaçma hareketi sol yukarıma doğru başlattı. Ben zaten hazırdım. Güzel bir kalp üzeri sayılabilecek bir atış yaptım. Kaldı orada. Fakat gitme ihtimali vardı. Bir kez daha ateş ettikten sonra çok sarp olan dereye doğru yuvarlandı.
Sonra ben onu takip etmek amacıyla aşağıya doğru indim. Belirli bir noktada kalmış. Hala canlıydı. Kaçınılmaz olarak da son mortaliteyi sağlayacak olan atışı yaptım. Gerçekten çok güzel bir azılı. Bazen diş uzunluğu çok büyük trofe değeri ihtiva eden azılılar vuruyoruz ama bu azılı çok yaşlı bir azılı. Deyim yerindeyse artık dede olmuş. Yani mevcut derisine baktığımda, vücut biyolojisini incelediğimde çok yaşlı olduğunu net bir şekilde görebiliyorum. Onu doğadan almak genç bireylerin çiftleşmesini ve daha fazla üremesini sağlayacaktı. Ve dolayısıyla da bu anlamda güzel bir trofeyi avlamış oldum. İlhan Hoca Doğada programına yaraşır bir yaban domuzu bek avı oldu. Bir başka bek avında tekrar sizlerle görüşmek üzere. Rast gelsin efendim.